Çöl ilk bakışta bomboş ve yaşam için oldukça elverişsiz görünür. Fakat nadiren gruplar halinde yaşayan orikslere, yani Afrika ceylanlarına rastlanabilir. Orikslerin belirli bir yaşam bölgeleri veya barınakları yoktur. Her zaman yolculuk halindedirler. En tecrübeli olan her zaman en önden gider. Arkasından da anneler, hamileler ve gençler gelir. Çöldeki seyrek otlarla, küçük kaktüslerle ve palmiyelerle beslenirler. Küçük kaktüslerle su ihtiyaçlarını karşılarlar. Böylece altı ay boyunca su içmeden çölde devamlı dolaşarak yaşamlarını sürdürebilirler. Bulutların gidiş yönünü tayin eder ve bu bulutları takip ederler. Böylece yağmurun nereye yağabileceğini anlayıp kendilerine su kaynağı bulabilirler. Toynakları bir tür pusula görevi görür. Toynaklarının altında yere koku bırakan bezler vardır. Böylece gittikleri yolu hiçbir şekilde kaybolmadan aynı şekilde geri dönebilirler. Genç erkekler çöldeki bazı küçük kurumuş ağaçların dallarıyla boynuzlarını törpülerler. Bu işlemle boynuzlarını kendi aralarında olabilecek olası dövüşler için hazırlarlar. Genç erkekler liderlik alabilmek için bazen boynuzlarını kullanarak grubun lideriyle dövüşler yaparlar. Çünkü sadece liderin sözü dinlenir.
Allah kusursuz yaratışının örneklerini insanlara sürekli göstermektedir. Kişiye düşen Rabbimizi övüp yüceltmek, ona teslim olmak ve yalnızca Allah'a kulluk etmektir. Allah bir Kuran ayetinde bu gerçeği şöyle hatırlatır.
İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O, her şeyin üstünde bir vekildir.